Evet çocuklar, bugünkü dersimizde matematik işleyecektik ama müdür bey izin vermedi. O yüzden matematik işleyemeyeceğim. Bugün dersimiz film dersi. Okulun tabii son günlerinde müdür bey ders işlenmez dedi. Ben de işleyemeyeceğim. Etkinlik yapacağız. Aslında sinema günü ama dersimizi sinemayla başa geçmek istemediğim için bugün yani matematik yapmak istiyorum ama müdür beyin odasına çıkartılırım. Bugün istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Tahtadan film açmak yasak. O yüzden film açmayacağım. İstediğinizi yapın çocuklar. Oley yuhu, oley. Tamam tamam dediysem de sessiz yani. Ben de buradayım. Bir şey olmasın diye burada bekleyeceğim. Ah ya da dur bakayım. Kantinciyi çağırsam. <laughs> Çocuklara baksın. Merhabalar Deniz Hanım. Deniz Hanım. Ay dalmışım pardon. Evet Çekik Hanım. Evet, Çekik öğretmen diyeyim ama hanım diyoruz çoğunlukla. Evet. Çocuklara bakar mısın? Benim birazcık işim var da. Tamam. Teşekkür ederim. Kurtuldum. Wow. Neyse gideyim bari. Sessiz duracaksınız tamam mı? Aa, sinema günü. Ay müdür bugün izleme izin vermedi ama. Şuradan gireyim. Heh. Sessiz çocuklar. <laughs> Aklıma güzel planlar geldi. Aa, hocam. Hocam. Efendim Çiçek? Hocam Talha bana vurdu. Talhacığım neden vurdun arkadaşına? Hocam yanlışlıkla oldu. Çiçek kızım bak yanlışlıkla olmuş. Yani bir sorun yok sende değil mi? Canın acıdıysa da bir şey olmaz. Devam edersen Talha seni müdüre yollamak zorunda kalacağım. Hocam bir vurduk diye müdüre mi yollayacaksınız bizi? Zorunluyum. Tabii ki de gene yapacağım. <laughs> Ah. Neyse kitabımı okuyayım. Bir daha yapma lütfen, canım acıdı. Biraz zaman geçireyim.
Bakayım bakayım, bir sıkıntı olmaz. Hayır diyorum. Bakayım ya. <laughs> Of. Yeni telefon almışmış da zaten. İyi gördün mü? <laughs> Hocam. Hocam. Ne oldu çocuğum? Ne istiyorsun? Hocam tuvalete gidebilir miyim? Tamam git evladım. Yes. Telefonu da almış. Tam vakti. Ay Çiçek iyi misin? Ya ay. Ya ne yapıyorsun sen? Çok olmaya başladın Talha. Hocam hocam. Gene ne oldu Çiçek? Hocam Talha bana vuruyor. Talhacığım müdürün odasına çabuk. Böyle terbiyesizlik mi olur? Müdürün odasına çabuk çabuk. Ne? Hop hop. Kapıyı çalmadan ne giriyorsun bakayım? Geç karşıma, neden gönderdi hoca seni? Üf, hoca, arkadaşıma yanlışlıkla iki kez çarptığım için beni buraya gönderdi. Ah. Çıkışta yerleri süpüreceksin. Tamam. Cezam bu. Girebilirsin. Güzel ceza. Uf. Yapmayacağım cezalar. Ya ne yapıyorsun? Üf. O. Uyuyormuş. <laughs> Ah, kitabım düşmüş. Herkes neden resim çiziyor ya? Ay öndeki de uyuyormuş. Havalı çantamı görüyor musun? O çanta değil ki düdük. Bir şey anlaşılmıyor, dur. Ay yanlışlıkla kördüğümü attım. Ay açılmıyor da. Of. Neyse bu ses dinleme cihazı. Aslında bunu böyle kuyruğuna falan takacaktım ama kördüğüm yaptım yanlışlıkla. Ve sesleri kaydedebiliyor. Açtım şimdi, sesimizi kaydedecek. Merhaba.
Merhaba. Gördün mü? Hı. Üf, hiçbir şeyle alakalı almıyorsun. Ay, sevgilim yazdı. Ay, ay, çok heyecanlanıyorum ya. Telefonum düştü, verir misin Efe? Efe mi? Pardon Furkan. Aslında vermeyecektim ama al. Teşekkürler. <laughs> Ay, ay bu da çok haşim şuna. <laughs> Bu köpü ne yapıyor ya? Erkek arkadaşı mı var köpünün? Bilmiyor muydun? Bilmiyordum. Neredeyse bütün sınıf biliyor. <laughs> Ay bir de en yakın arkadaşız. Bana neden söylemedi? Hiç duymadın mı? Ay yok, duymadım. Oğlum müdür sana ne cezası verdi? Çıkışta sınıfı temizleyecekmişim. <laughs> Dikkat et de seni periler yemesin. <laughs> Ya saçma sapan şeylere mi inanayım ben? Bu okulda sana dur okulun hikayesini anlatayım. Bu okulda bir kız ölmüş. Evet, gayet normal. Her okulda olan şey. Bir dinle. O kızın ruh... Ay. Ya şu kitabınızı da alın yani. Bu kızın ruhu bu okula geçmiş. Bu okulda gece etüde kalanları ya da gecenin köründe gece temizlik yapanları buraya hapsediyormuş ve içine çekiyormuş bu okul. Ya bu böyle hikayelere mi inanacağımı sandın sen? Tabii ki de inanmayacaksın. Ama bu okul aslında böyle. Bir burada adı Elif olan bir kız olmuş. Ah, hiçbir şekilde inanmam. Çocuklar çok sesiniz çıkıyor. Ay artık dayanamıyorum. Yeter. Bu ne kızım? Bu ne? Ay, hocam yok bir şey. Kızım bu tablet ne? Tablet. El koyuyorum buna. Ayıp ayıp. Hoca ona kızdıysa. Sakla sakla. Görmesin hocam. Ben söylerim ki. <laughs> Efendim Furkan.
Hocam köpünün telefonu var. <laughs> Telefona zaten iznimiz var çocuğum. Tablete ya da bilgisayara iznimiz yok. Tabii doğrusu tahta vardı ama bir de yukarıda tablet var. Onlar izinli ama okula tablet getirmek normalde yasak. Ve bunu da kızım el koyuyorum. Yani bir gün falan vermeyeceğim. Ne oldu? <laughs> Ay bu okula geleceğini söyledi. Bir dakika, bu okulda mı? İnternetten tanıştım ama bu okulda olduğunu bilmiyordum. İnternetten tanıştığın insanlar neden sevgili oluyorsun? Yüzünü bilmiyorum. Bu okulda olduğunu söyledi. Ay. Çok garip. Neyse, bu okuldaysa gidip onu görürüm de. Bu okulda tek bir tane sınıf yok mu? Yok, iki tane sınıf var. Hatta 5'e 10'u falan çıkartacaklar. Bayağı bir çıkacak. Sadece şu anlık 7. sınıf var. Diğer sınıflarda var ama tek 7. sınıflardan biz varız. Tek sınıf yani. İki tane olacaksa o ikinci sınıftadır herhalde. Burada bir kişiyle sevgili olamam. Bay bay dedi. Hocası gelmiş. Hey ver onu. Tamam al hadi. Hoca film açmış. Ne oraya? Aa, merhaba. İnanabiliyor musun, sevgilim teneffüste yanıma geleceğini söyledi. Gerçekten mi? Bir de o 7. sınıftanmış ama tek 7. sınıf biziz. Yani burada bir kişi olursa çok kötü olur. Sen onunla internetten tanışmıştın değil mi? Evet. Adı sanırım Alperen gibi bir şeydi. Bana öyle dedi ama. Ders de bitmiş. Hadi gidelim. Ders bitti çocuklar, evlerinize gidebilirsiniz.